Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün Sade Survival Respawn'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam etmeden önce size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Ee, şu yolları birazcık düzenledim. Yani şunlar sadece. Şu evde bulduğumuz bunlarla yaptım. Bunları da. Ve e, her eve kapı koydum. Ki şuraya cam da koyacağım. Bu ev kötü oldu çünkü. Ama şu ev güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Her evde artık kapı var. Onda da var. Şunda zaten var. Ama buna giriş için e, fence gate yapmamız lazım. Bunda yok. Buna gerek duymadım çünkü bu fırın odası sonuçta. Burası da bizim ana binamız. <clears throat> Şimdi e, bu bölümde ben Nether'a gitmeyi planladım. Çünkü e, bu dekorasyon işleri birazcık uzun sürüyor ama Nether en azından e, daha kısa süreceğini zannediyorum. Şuradaki tarlayı bu tamamen gördüğünüz bu tarlanın tamamını e, bunun hemen yanına koyacağım. Ki bu taraf tarla kısmı olacak. O taraf birazcık daha boşalacak. Böyle <laughs> boşaldım falan tabii. Şimdicik e, bugün Nether'a e, gitmek için ilk başta bize tabii ki de obsidian lazım. Obsidian içinde üç tane dia. üç tane dia tamam. Şimdi birazcık demir alacağız. Bu demirleri de fırından buldum, otuz yedi taneyi. Kova yapalım. Önceki bölümde hatırladığınız gibi ben game mode almıştım. Yani e, uç, uçmuştum. Uçmak için game mode almıştım. Ve uçarken <clears throat> lav bulmuştum. Lav dünyası tarzı bir şey bulmuştum. Şimdi ortasından bir su alalım. Ve şimdi o lav dünyasına gideceğiz. Bize bir sürü obsidian yapacak orası. Ayrıca burayı da biraz değiştirdim. Şöyle. Bir de şu evdeki şu evi biraz yıktım. İçindeki kitaplıkları falan aldım. Buranın kapısını kıralım falan. İşte öyle. Çok önemli şeyler yaptım yani. <clears throat> E, facecam çekecektim ama tıraş oldum. Tıraş olunca iğrenç gözüktüm ve bugün zaten cumartesi yatıyordum ben bütün gün evde. Yani hiç böyle kalkıp <laughs> çekmeye şey yapamadım. Üşendim çok fazla. Şimdi nereden döksek suyu aslında daha çok şey gelir. Şu taraftan dökersek daha fazla olabilir. Evet, bu kadar obsidianimiz yeter. Ee, bazı arkadaşlar bana sürekli soruyor, bakın. Sürekli. Hani bazı arkadaşlar hani arada sırada soruyor değil. Sürekli soruyor. Hangi video çekme programını kullanıyorsun? Fraps'i kullanıyorum. E, Fraps'e ses kaydetmiyorum. Ayrıca Fraps e, full sürüm.
Olduğu için yani, e, yirmi otuz dakikalık video çekebiliyor. Yani, e, demosu bildiğim kadarıyla otuz saniye falan çekiyor. Sesleri Fraps'e kaydetmiyorum. E, Audacity ile kaydediyorum. Daha kaliteli çıkartıyor sesi. Ve Camtasia ile bunların ikisini birleştirip editliyorum. Yani şu an arkada hem Fraps çalışıyor hem de Audacity çalışıyor hem de oyun çalışıyor. Öyle düşün yani bir video çekmek için üç farklı şey kullanıyorum. Zaten oyunu saymazsak iki farklı oluyor. <clears throat> Video küçültmek için Camtasia. Bunlar. Hani artık bence yani yeter yani. Ayrıca, e, yarışmayı kazanan arkadaşımızın, hani Face'te bir yarışma düzenlemiştim. Resim yarışması diye. E, kazanan iki arkadaşın fotoğrafları en başta çıktı. Görmüşsünüzdür. Introdan hemen sonra ekranda. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Facebook sayfamızı beğenmeyi unutmayın. Şu an zaten ekranda yazıyor. Ee, ya da yazmasın ekranda, açıklamaya koyayım ya. Vallahi şimdi ben burayı bulmakla uğraşamam. Lütfen özür dilerim. Açıklamada var Facebook sayfamızın linki. Oradan böyle değişik değişik yarışmalar düzenlenecek. Etkinlikler düzenlenecek. Katılın. Yaparız bir şeyler size, bir şekiller çizeriz yani, anladınız mı? Allah belanı versin. Öyle o kadar konuşursun. sekiz iyi, iki tane lazım. Bunu kesin altından su daha şey var. <clears throat> Şaka maka o kadar çok konuştum ki. dokuz tane şey aldım. Şunun altı mı şey? Şunun altı, şunun altı. Merhaba arkadaşlar, ben Nifluk ve bugün Sade Survival Respawn'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam etmeden önce size göstermek istediğim birkaç bir şey var. Ee, şu yolları birazcık düzenledim. Yani şunlar sadece. Şu evde bulduğumuz bunlarla yaptım. Bunları da. Ve e, her eve kapı koydum. Ki şuraya cam da koyacağım. Bu ev kötü oldu çünkü. Ama şu ev güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Her evde artık kapı var. Onda da var. Şunda zaten var. Ama buna giriş için e, fence gate yapmamız lazım. Bunda yok. Buna gerek duymadım çünkü bu fırın odası sonuçta. Burası da bizim ana binamız. <clears throat> Şimdi e, bu bölümde ben Nether'a gitmeyi planladım. Çünkü e, bu dekorasyon işleri birazcık uzun sürüyor ama Nether en azından e, daha kısa süreceğini zannediyorum. Şuradaki tarlayı, bu tamamen gördüğünüz bu tarlanın tamamını e, bunun hemen yanına koyacağım. Ki bu taraf tarla kısmı olacak. O taraf birazcık daha boşalacak. Böyle <laughs> boşaldım falan tabii. Şimdicik e, bugün Nether'a e, gitmek için ilk başta bize tabii ki de obsidian lazım. Obsidian içinde üç tane dia.
üç tane diye tamam. Şimdi birazcık demir alacağız. Bu demirleri de fırından buldum, otuz yedi taneyi. Kova yapalım. Önceki bölümde hatırladığınız gibi ben game mode almıştım. Yani, e, uç, uçmuştum. Uçmak için game mode almıştım. Ve uçarken <clears throat> lav bulmuştum. Lav dünyası tarzı bir şey bulmuştum. Şimdi ortasından bir su alalım. Ve şimdi o lav dünyasına gideceğiz. Bize bir sürü obsidian yapacak orası. Ayrıca burayı da biraz değiştirdim. Şöyle. Bir de şu evdeki şu evi biraz yıktım. İçindeki kitaplıkları falan aldım. Buranın kapısını kırdım falan. İşte öyle. Çok önemsiz şeyler yaptım yani. <clears throat> E, facecam çekecektim ama tıraş oldum. Tıraş olunca iğrenç gözüktüm. Ve bugün zaten cuma.